Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Oğuz. Bugün sizlerle nihayede kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5 maç daha kazanmaya çalışacağım. Nihai ligine ulaşmaya çalışacağız. Son 5 gün. Öbür ay daha iyi bir performans sergileyeceğim. Çünkü direkt lig açık gelecek. Ben 15.000 kupaya kasmaya çalıştım 15 gün falan. Şimdi gelin isterseniz ilk maçımıza geçelim. Spa geldi. Spa. Spa geldi. Şöyle. Kafes dikmiyorum. Bakayım. Bir şey atacak mı? Yalnız bu aşçı oynuyor. Bizim hızlı oynamamız lazım. İğrenç bir deste geliyor. İğrenç bir deste geliyor. Top arabası geldi. Ne oynuyor ki acaba? Top arabası. Şöyle makineyi bırakalım. Muhafızı da hazır tutalım. Dev Goblin. Tamam. Çok güzel. Fırına varil. Yeterli olur herhalde. Hadi kes o fırını. Çok güzel. Çok güzel savunma. Yalnız şimdi atağa geliyoruz. Fena. Domuzcukları da kullanacağım. Tamam, solu tuttu. İksiri yok şu an. İksiri yok. Kökledi iksirini. Tamam, çok güzel. Soldan yakaladık bence. Evet, yakaladık. Yakaladık. Aa, sağda vuruyorum. Çok güzel. Ama şimdi kazandık diye sevinemem. Dev Goblin oynuyor çünkü. Dev Goblin sıkıntı. Arkasını dolduracak 2x'te. Başımızı ağrıtacak bence. Top arabası basacak arkadan. Ben şöyle bir kafes dikeceğim. Şöyle kafesimizi koyalım. O top arabası atsın arkadan. Fırını da var. Fırına alev. Top arabası fırına alev atabilirim aslında. Şöyle ben Goblinstein'le arkadan çıkayım. Şuraya dev Goblin fırın basarsa. Bak fırını arkadan basıyor. Zeki. Çok zekisin sen. Yalnız atacağım onu alev topu gene de ya. Goblinstein özelliğini basacağım. Aa! Dur bakayım, fırın ölür inşallah. Fırın ölmedi, sıçtık. Fırına varil. Hadi. Fırını kes. Lan varil fıçı fırını kes. İşte bundan korkuyordum. Aa, ana kule açtırdım istemeden. Nasıl oldu? Lan kule roket şeyi attı, kuleye attı. Tamam. Goblinstein. Fırına varil. Kafes. Kafesin yetişmesi lazım ha. Boku yedik. Kafese al dev goblin'i. Çok güzel. Top arabası için uçan makine. Tamam, harika. Harika gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Harika. Yalnız 19 saniyesi kaldı. Şansı yok bu arada buradan. Ben söyleyeyim. Köprüden dev goblin basacak. Hemen onu çıkartalım aradan o fırını.
Tamam tamam, yetişmez yetişmez daha. Ya reis 4 saniyede yürüyebilir mi sence o dev goblin oraya? Mantığın eriyor mu mantığın? Bir soru işareti atalım. Bir soru işareti. Evet geçtik. Hansen Kankankaya geldi. Karşımıza bakalım ne oynuyor. Yalnız 6. 4 maç daha kazanırsam çok güzel olacak. Alev hazır. Sarmaşık falan basar diye alev tutuyorum. Basacak mı? Yalnız o kuleye vuracak ya. Güvendim güvendim. Şöyle yapacağım. Valkür'ü de çıktı elinden. Ne atacak sola? Korumaları varmış. Sıkıntı. Tamam alevimiz var. Şöyle güzel bir alev. Oh, rahatlatıcı ASMR tadında alev. Yalnız kötü varil attım. <laughs> Bir tane hasar yedik korumalardan. İğrenç bir varil attım. Yalnız bir şey atması lazım sola ya. O vurur kuleye. Ben söyleyeyim. 1, 2, 3. Çok güzel. Balon gelecek. Hazırım. Oduncu balon. Tazı. Tazıya ne yapacağız ya? Tamam Goblinstein'ımız var bizim. Onu bir basalım. Arkasına da uçan makine atarız. Özelliğini basarız. Kafes döner o sıra kafesi çekeriz. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok kötü oldu. Bizim Goblinstein level düşük diye kartı şeyden tek yedi. Alevden tek yedi ya. Ya ama inanılmaz bir şey bu ya. Şu an elinde bir de Valkyrie var. Ya atacağım mecbur. Alevi basayım. Yoksa kule düşecek. Okları basayım mı? Basayım. Abo. Yenilmeyelim ya. Yenileceğiz ama tazıyı tutamayız. Tazı basınca köpecik basacağım. Domuzcu köprüden basacağım. Tutuyorum elimde. Valkür basacak. Ya biliyorum da işte ne yapayım ki? Valkür atacak. Valkür geldi. İşte Goblinstein'la alev topu olması çok büyük sıkıntı. Şöyle kafesle sağa çeksek tazıyı. Balon gelecek şimdi balon. Bekliyorum balonu hemen. Oo. Oh maşallah. Şöyle alev hepsine atsam. İşte bak alev atıyor işte yavşak. Yavşak. Yok tutamıyorum ki. Hadi tut onu. Çok güzel. Bir daha domuzcuk. Yalnız evrimli Valkyrie döndü ki. Ben domuzcuk bastım da. Aa tazı bastı. Yanlışlıkla kafes bastım direkt üstüne. Neyse neyse neyse.
Alev atacak. Çok kötü alev pozisyonu verdim. Şimdi balon atsa ne atacağım? Atacak bir şeyim kalmadı ki. Muhafız basamıyorum bile oyunda. Basayım. Balon basacak. Tamam, biliyorduk zaten. Şunu az ittirsem. Yok, kulede patlayınca yeniliyorum zaten. Tamam, patladı kulede, yenildik. Ama bak bu şeydir yani. Sıkıntı, buna ne yapayım ben? İşte geçen maç Goblinstein 11 max olsa işte tutacağız da. Onu başka türlü tutamazdık. Şöyle varil atalım. Şövalye attı. İyi. Mezarlık oynuyor değil mi bu? Mezarlığa iyi cevaplarımız var ama. Goblinstein artı özelliği var. Yani. Abo çok hızlı bastı. Elimde muhafız vardı. Vallahi muhafız bastım. Sonra atağa çıkarız diye. Öbür tur Goblinstein artık. Yalnız mezarlık biraz saçma olmadı mı ya reis? Alevim var. Basar mıyım? Buzcu alev. Düşündürdü bayağı. Basmayacağım herhalde. Bassa mıydım ya? Bilemedim ki. Basılır mıydı ki? Tam şöyle böldüm Goblinstein'ı. İki tarafı da tutmak için. Yalnız topunu elinden çıkardı ha. Şunun özelliğini basıp topu kırabilirsem domuzcukla, vallahi domuzcuğu bastım. O top kırılacak. Çok güzel. Neyi var? Bir şeyi yok. Kasırgası var. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam olsun olsun. Kuleye iyi vurduk. 3000'e kadar düştü kulesi. <clears throat> Köprüden girebilir şu an. Reis hiç oralı olmadı. Yalnız basacak mezarlığa. Köprüde tutmayacağım. Varilim var. Varili de basacağım. Yalnız varili erken basmışız. Kulenin anasını sikti ya. Kule 900'e düştü. Boku yedik. Oyun gene sıkıntıya girdi. Bizim bir şeyler yapmamız lazım. Ben giriyorum köprüden. Hadi kesin oğlum onu. Kes o topu. Çok güzel, çok güzel. Kasırga atacak. Ya, savunması çok güçlü ki ya. Böyle alamayız bunu.
Tamam. Bir de oklar. Yeterli olur mu ki? Vuracak ki gene ya. Hem de bayağı vurdu. Alev basacağım bu sefer o. Yeter. Amına kodum. Şimdi solu nasıl tutacağız ki sağdan geliyor adam ki bir de solu tutamıyoruz ki bir de öyle bir şey de var. Ne yapacağım ya? Aa, zehir dönmeye başladı. Köprüden çıkalım o zaman. Tamam, kaybettik. Yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey yok. Kötü oynadık, kaybettik. Olabilir, olabilir. Yok, kuleye yetişemiyoruz ki. Zehir attı, bitti. Maç bitti. İnanılmaz. Kazanacağız diye bir şey yok. Kazanacağız diye bir şey yok. Bir bol şans dileyelim. Bence ondan oluyor. Geçen maçlar diledik mi acaba? Bari de çıkardım da ben. Adam fırın bastı ya. Tamam, kafes basacağım. Kafes atlasın onlar. Sonra duruma göre bir şeyler basarız ya. Makine. O cadısı da var ha bu. Oo. Kaliteli bir şey oynuyor bu. Ben size söyleyeyim. Özelliğini basacağım. Of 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 of. Kıyım kıyım. Oh cız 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 bız cız bız. Yalnız tutamadık ki. Cız bız diyorum da. Ölmedi. Cadı da ölmedi. Varili mecbur atacağız. Yalnız inanılmaz iksirimiz kalmadı ki bizim. Savunmayı çok kötü kurduk. Bu arada arkadan bir şey bassa atacak bir şey yok. Fırın basar şimdi zaten. Kafes tutuyorum. Neyi var bilmiyorum. Öyle tutayım dedim. Ne oluyor lan? Tamam tamam, olsun olsun. İksir zararındaydık. Şu an düzeltti bizi adam. Allah razı olsun. Sen de yalnız adam biz cadı evrimli mi acaba adamın? Adamın cadı evrimli mi? Büyük bir soru işareti var kafada. Cadı evrimliyse sıçtık diyecektim. Evrimliymiş. Ha, evrimsiz olsa şaşırırdım zaten. Yalnız burada Goblinstein özellikle kurtarmaz ha. Ama basacağım gene de. Ya seviyesi çok düşük Goblinstein. İşe yaramıyor ki. Sağlı sollu geliyor vallahi. Hangisini tutacağız? Sola varil atsak sağ cadıya ne atacağız? Oklar.
Ya tuttuk da kule 1200'e düştü. Tamam. Tamam. Muhafıza yaptırdık. Üstüne bir de atak yaparsak burada çok iyi olur diyecektim. Atağı yapamayız ama şöyle bir alev. Güzel. Adam direkt zehir basıyor zaten makineye. Direkt hiç uğraşmıyor adam. Yalnız adam iksire uf, fena bastı. Fena solu yakalamış olabiliriz şu an. Yok, yakalayamamışız. Bir de iskelet kralı var ya. Domuzcuklara anti gibi. Oo yo, iyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz. Hiç problem yok. Çok güzel, çok güzel vurduk kuleye. Yalnız kulesine bayağı iyi vurduk bu arada. Şakasız. Bu ne lan? Lan sende mezarlık da mı var? Senin oynayacağın desteğe sokayım. Tam özellikle tuttuk. Solda o tutuyor. Yalnız. Yalnız. Alev. Tabii kazandım ki. Ben daha önce kazandım. Düşüneyim. Sen bokumu yedin. Oho, 69 geldi. 69. Şöyle bir bol şans diyelim. İsim iyiymiş. İsim iyiymiş. Böyle ortalık kurunca bu ikisi patlıyor. Sonra benim yaratık çıkıyor. Koşmaya başlıyor. Bu arada basacağım okları. Biraz vur. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bu bait köprü spam gibi bir iğrenç bir şey oynuyor galiba ya. Tam ne oynadığını çözemedim. O yüzden muhafızla çıkacağım arkadan. Oduncu balon oynama. Bokunu yiyeyim. Alev basacağım ya. Kuleye vurmasın onlar. Vurdu mu lan kuleye? Oğlum Valkür vurdu amına. Uçan makine kes onları. 1, 2, bir tane daha lan. Bir tane daha lan. Tamam, sorun yok, sorun yok. Vallahi kuleye vurmasın diye bastım özelliği. Şimdi yarası atarsa ha. Bakalım. Valkür. <clears throat> Valkür oduncu. Yani fıçıyı basmak zorundayız buraya. Ben söyleyeyim. Kuleye vursun. Vursun vursun. Kulelerin canları eşitlenir. Eşitlenmedi bile. Sağda hala daha kârdayız. Biz çok demeci yemişiz ya. Sağa sola çok hasar yemişiz. Neyse. Yarasa vuracak mı? Nasıl vurabiliyor ya? Nasıl vurabiliyor ya? Tamam, adamın desteği çözdüm. Biz bunu yakalarız ya. Bir muhafız. Bas köprüden bas sen. Ben arkadan kalın geleceğim sana. Arkasına uçan makine atacağım.
Bol şans mı dedi? Niye böyle bir şey dedi lan? Muhafızları ikiye böl. Yapma be. Evrimli Valkür'e güveniyormuş. Kancık ya. Yalnız o uçan makineyi vermem öyle kolay. Ben söyleyeyim. Alev atmayacağım. Tamam sorun yok, sorun yok. Yalnız o oduncu kuleyi alır ya. Evrimli bir de. Üf. Nasıl yenecek bu adam bizi ya böyle böyle. Şu oynayışla nasıl yenilebiliyorum ya. Adam rastgele kart basıyor köprüden ya. Bir oduncu basıyor, bir şey basıyor. Adam yenecek beni. Yok yetişmez ki. Orada evrimli Valkür vardı ya, orada savunmayı yaptı. Orada bittik. Yok yetişmez ki ya. Bunu böyle yakalayacaktım işte. Of. David geldi. David. David. Bol şans diyelim. O da dedi reis. Basıyorum lan varili. Al işte. Ne oynuyorsun sen? Bu kartlar ne? Muhafız tutalım. İkisi oynuyor olabilir mi? Yo. Yalnız çok kötü gelecek bu üstümüze ya. Nasıl tutacağız? Oo, kraliçe mıraliçe. Kartlar ne? Hadi sola alev attık. Sağdaki muhafızlara kafes mi? Tamam kafes basalım. Oo çok güzel oldu. Onlar da gelecek. Aa vallahi çok iyi oldu. Lan! Lan vurma! Vay şerefsiz ya. Kafes öldüğü için hemen kuleye gitti, patladı bir de ya. Bir şey atması lazım ona. Attı korumalar. Lan adamda da her bokum var ya, mis gibi. Deste. Ben de mi buna geçsem acaba? Gerçi benim levelleri düşük ya. Yalnız bu vuracak. Ya vurdu ya. İnanılmaz ya. Tamam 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 dur. Dur bakayım. Biz avantajlıyız bu arada. Çünkü bizim base'e doğru geliyor. Kuleler de çalışacak. Sonra bizim muhafızlar atağa kalkabilir. Yalnız hiç öyle düşündüğüm gibi olmadı bu arada. Niye öyle olmadı hiç? Kuleyle şöyle alev. Güzel. Oduncusu var. Ya bu oduncudan ne çektim? Geçen oyun da geldi vardı ya. Çek onu içeri. Çok güzel. Döv onu. Hihi. Tamam aynen aynen aynen. Bir de kesiyor. Bir iksire bir de bizim kartı bir can bıraktı ya. Atağa da çıkamayacak. Yeterli. Varil yetiyordu galiba. Varil yet. Çok güzel tamam. Yetiyormuş.
Tamam biz de çıkacağız. Biz de çıkacağız. Biz de çıkacağız. Panik yok, panik yok. Sağda bir uçan makine. Ananı Megan da mı var senin? Lan bu nasıl iğrenç bir deste? Senin ben sıfatınız. Onlara oklar. Sağ bir varil. Tamam güzel. Yalnız öbürü kulede patlayacak. Neyse kule canları eşitlendi. Güzel güzel, sıkıntı yok. Kraliyet domuzları bölme zamanı bu arada. Ya. Muhafızı döndü. Nasıl savunacağız ya biz bu ibneyi? Kraliçe basıyor, özellik basıyor. Kraliçe basıyor, özellik basıyor. Tamam bizde de var. Tamam gel buraya. Tamam kraliçeye varil attım. O yeter. Şuraya bir oklar. Çok güzel bir oklar. Çok güzel bir oklar. Tam sağdan atağa çıktık. Megan basacak. Tamam güzel. Önden kafes diktim. Oduncu kuleye vurmasın diye. Tam vurmadı zaten. Bir tane de o kuleye vurdu. Oo çok iyi öne geçtik ha. Bir Goblinstein. Bir uçan makine. Sola varil atarız. Gerek yok. Muhafız atacağız. Belli oldu. Yalnız kuleye zıplama. He. Kuleye zıplarsan olmaz ama he. Şunlara oklar. Varil de gerekiyor ya. Yoksa kuleye zıplayacak bu. Lan zıplama! Tamam. O zaman sağdan girdim ben de. Ben de sağdan yakalarım seni o zaman he. Ne atacaksın? İyi oyundu. Öyle oynarsan he, köprüden mega basayım. Muhafız arkasına kraliçe okçu atayım kazanayım. Bak kazandın. Yarram. Evet bu son maç. Şu an 6. basamaktayız galiba. Bu maçı kazanırsak 7 oluyor işte. 7 olursa iyi. Ananın. Of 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 of. Nasıl savunacağız bunu? Oğlum adam direkt daha 1x'te golem çıktı amına. Savunabilirsem ama ağzına sıçarım ya bunun. Savunabilir miyim? Sanmıyorum. Bakacağız. Durumlara bakacağız. Muhafızım var. Pekka attı çok güzel. Büyücü hiç iyi değil ama. Lan varil elimde olaydı ah işte. Lan o büyücü niye ölmedi? Ha siktir. Nasıl Pekka kuleye vuracak. Oklar yetiş. Güzel. Büyücü için varil. Ya kuleye bir de dondurma mondurma atıyor ya. Sarmaşık filan basıyor kuleye ya. İt oğlu it. Evet arkadan golem bastı. Sağ kulemiz 2268'e düştü. Ve 1x de yaptı. 2x de yapsa herhalde 3 taç çekecek bize. Ne yapacağız? Önden bir domuz deneyeyim mi? Büyücüsü elinde yok. Deneyelim. Zaten golem basıyor reis.
Uçan makineyi de basacağım. Kasırgası da var. Çok güzel. Elektro ejderhan da var mı? Varsa onu da bas. Tamam, büyücüyü döndürdü. Tamam, en azından canını yedik büyücünün. Alev ölüyor şu an. Goblinstein özelliğe de ölür. Ama ben ne yapacağım? Muhafız. Şimdi ne atabilir? Elektrosu da var. Ya bu adamda da her şey var ama biz bok yedik. Daha sağdan muhafız biraz vuruyor. Golem basacak herhalde köprüden reis. O elektro da sağa kesti, sola döndü, solu kesti. Ben Goblinstein'i sağa attım bilerek, o sağa geliyor diye. Şöyle dikkatini çekebilir miyim? Çektim. İyi oldu. Bayağı iyi çektik. Şuna oklar. Hiç uğraşamam. Tamam, şöyle bir kafes bırakalım güzelce. Pekka yesin. 4 iksir kar. Sarmaşık atabilir. Hiç oralı olmadı. Köprüden golem. Tamam, büyücüyü alırsak oradan bu arada kazandık oyunu. Ben size söyleyeyim. Büyücüyü kesebilirsem yani başını keserim. Varil. Tamam, kestik. Fişekçi oklar çabuk. Bu arada basacağım. Ne var ne yok girdik. Sağdan girdik. Ya büyücüne sokacağım büyücüne ya. Lan hadi lan kuleyi alın la. Kuleyi alın lan. Vur kuleye. Vur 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 vur. Vur. Düşür düşür canını düşür kulenin. Tamam, çok iyi çok iyi. Aynen aynen attın golem. Bak geldi geldi. Golem geldi bak base'ime. Oo, kuleme vuruyor şu an. Oo, golem vuruyor. Acıyor. Ah, yapma. Yapma. Ah götüm. Oh. Amına kodum. Arkadaşlar şu anda 6'ya çıkmışım. Pardon, biz düşmüştük. 6'ya çıktık. Kalan maçlara yarın devam edeceğim. İnşallah nihaiye çıkacağız bu sezon. Öbür sezonda 4. ligden başlayacağız. Pardon, ligler direkt açık olacak buradan biletimizi aldığımız için. Liglerden direkt lig kasmaya başlayacağım videoda. Direkt buradan başlayacağız. İlk videoda tak tak tak. Bu sefer daha hızlı olacak çünkü ben 15 gün oynamadım bu oyunu. 15.000 kupa kasıyordum lig açılsın diye. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atıp desteklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.